Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, oyama geçmeden önce arkadaşlar diğer kanalımda başlatmış olduğum çekilişle ilgili açıklamamı yapmak istiyorum. Çekilişe katılan aşağıda linki tıklayan herkes yorum yapsın. En çok yorum yapan arkadaşlarımız arasından beş tane tülbent ve iki tane havlu vereceğim arkadaşlar. En çok yorum yapan arkadaşlarımıza vereceğim bunu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim buradan. Aşağıya hemen yorumlar kısmını ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere bugüne özel, e, yazınların, yazın sıkılmayacağınız bir modelde tek gidişli bir model hazırladım arkadaşlar. İnci boncuklu çok istenmişti. O yüzden inci boncuklu böyle bir model hazırladım. İnşallah sizler de seversiniz arkadaşlar. Hemen oyama geçelim arkadaşlar. Bir de numarası yüz otuz bir altın başak görüyorsunuz zaten. Şöyle tülbentim de aynı renkli arkadaşlar. Sadece ışıktan dolayı açık renk çıkıyor. Hani bunu da belirteyim. Hemen modelime geçeyim. Şöyle herhangi bir tığ battı yanından bir kere tığıma dolayıp şu şekilde giriyorum. bir, iki, üç kere de çıktım. Bir kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç kere de çıktım. Bir kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç kere de çıktım. Bir kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç kere de çıktım. Şimdi inci boncuğumuzdan üç tane alıyoruz. Şöyle üç tane alalım. Şu şekilde arkadaşlar aldım. Şu şekilde kapattım bakın. Şöyle durdu. Şimdi dört tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle ilk inci boncuğumun arasından giriyorum. Şu şekilde girdim. bir, iki, üç, dört. İkinci yerine tekrar giriyorum. İkinci boncuğumun arasına şuraya arkadaşlar girdim. Yine dört tane zincir çekiyorum. dört zincir çekiyorum. Hemen alt kısma tekrar giriyorum. Bakın şu şekilde ipimiz oluşacak. Bir kere tığıma doluyorum ve bu nereye kadar geliyorsa arkadaşlar şöyle şu üst kısım nerede bitiyorsa oraya doğru batın arkadaşlar. bir, iki, üç kere de çıkardım bakın. Benim şöyle iki tane denk geldi. iki tane kutucuk bıraktım ama tığlamam iki zincirli arkadaşlar. üç zincirli yaparlar, e, yapanlar burayı e, bir tane tığ battı arası bıraksın. iki zincirli yapanlar iki tane tığ battı arası bıraksın arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım.
bir, iki, üç kere de çıkardım. Şöyle yine dört tane trabzan yapıyorum. üç tane boncuk alıyorum. Şöyle yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım yine. iki, üç, dört zincir çektim. İkinci boncuğumun arasına girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle üçüncü boncuğumun arasına girdim. Şu şekilde. Şimdi iki tane kutucuk bırakıp üçüncü kutucuğumun hemen tığ battı kısmına batıyorum arkadaşlar. üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere girdim. Şöyle şimdi üç tane bakın boncuğumu aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle taban kısmını sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle taban kısmına sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Taban kısmına sabitledim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç kere de çıkardım. Şu ipimi şöyle alayım. Takılıyor çünkü. Şöyle arkadaşlar aynı yere yine tekrardan giriyoruz. üç, bir kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç kere de çıkardım. Şimdi şu şekilde yine aldım. bir, iki, üç, dört. Şöyle her boncuk arasında dört zincirimi çekip batıyorum. iki, üç, dört zincir çektim. Boncuğumun arasına girdim arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört. Aynı işlem. Hani e, zorluğu yok arkadaşlar. Farklı e, bir şeymiş gibi gözüküyor şu e, kısımda. Ama basit bir model. E, şık da duruyor. Sade, kolay yapılışı. Yaz günü zaten hani sade modeller daha çok gider bence. Cıvıl cıvıl renkler de çok güzel olur. E, şu şekilde söyleyeyim sizlere. Hani e, bunu renkli tülbentlere yapamaz mısınız? Yaparsınız. Her renge inci boncuğunuzu e, dizersiniz arkadaşlar. Bir renk mesela on tanesini bir renk, on tanesini bir renk yaparsınız. O şekilde de yapabilirsiniz. Hani e, benden size sadece öneri arkadaşlar. Tavsiye edin arkadaşlarımız için söylüyorum.
Hani böyle model. Çünkü e, ağır modeller gerçekten yaz günü çok zor yapılıyor. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen girdim buraya, bu kısma. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen tekrar yine aynı şekilde ikinci araya giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen üçüncü araya giriyorum ve bir kere tığıma dolayıp ikinci kutucuğumun şöyle başı kısmına batıyorum. Bir kere tığıma doladım. iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde. Size şöyle göstereyim zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın hiç ütülemedim. Ütülemeden bile gerçekten çok şahane duruyor. Sadece e, boncuklarım parlıyor arkadaşlar. O da ışıktan dolayı. İki tane ara kısmında e, kutucuk kullandım. Şurada kullanmadım arkadaşlar. Şöyle şuralarda falan. Dört tane trabzan yaptım. Heh, tercihen üç trabzan olabilir mi? Olabilir. Ama ben tercih etmedim. Çünkü o zaman inci boncuklarım çok yakın duruyordu. Benim de hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şurayı kopartayım ben. Hem yakma işlemini de göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Şöyle ben kopartıyorum. Fazla ipim varsa eğer. Sonra şöyle çakmanızla bastırın arkadaşlar. Yakma işlemi de bu kadar. Şurada siyah noktalar oluşmuş. Bunu daha önce yakmıştım. O siyah noktaları çıkarmak için de şöyle uzatıp da yakabilirsem. Şöyle kopartıyorum. Şöyle. Açık renklerde siyah noktalar oluşması gerçekten hani yakabiliyorsanız siyah nokta olmadan düz renkleri yakmaya çalışın. Diğerlerinde pek belli olmuyor ama bunlarda dediğim gibi fazla ipi kopartın, sonradan hemen çakmağınızla bastırın arkadaşlar. Bu şekilde de yakabilirsiniz. Bunu da e, bu videoda göstermiş olayım arkadaşlar. E, dediğim gibi hani çok sade, çok şık bir model. Tek gidişte hiç sıkılmadan yapabileceğiniz bir model. İnci boncuk isteyenlere gelsin arkadaşlar. Şunu da tekrardan söyleyeyim. Hemen alt kısımda yorumlar kısmında linkini ekleyeceğim. Hani dediğim gibi diğer kanalımın orada çekiliş başlattım. En çok yorum yapan arkadaşımıza beş tülbent ve iki tane havlu hediye edeceğim arkadaşlar. Hemen alt kısımdan linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz kanalıma. Hemen o videoyu zaten atacağım. Onun linkini atacağım. Oraya yorum yapan kazanır arkadaşlar. E, bu kadar söyleyeyim. Yani çekiliş yok olarak çok fazla aşırı katılım olursa çekilişle belirleyeceğim ama normalde en çok yorum yapan kazanır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle bir e, çekilişi kimse başlatmadı. İnşallah ben ilk olacağım. İnşallah sizler de katılım gösterirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Modelimi de beğendiyseniz hemen alt kısımda beğen ve yorum yap kısmından yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde alt kısımda abone ol butonuna basıp bildirim zilini aktif hale getirerek abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.